Merhaba arkadaşlar, ben Mesut. Web sayfamı yapalı birkaç ay olmasına rağmen sizlerle bir video veya herhangi bir paylaşım yapmak kısmet olmamıştı bugüne kadar. Bugün arkadaşım İbrahim bir soru göndermiş. Ben de bu sorunun çözümünü bir video olarak hazırlamak istedim ve şu anda da soruyu ekranda görebiliyorsunuz. Mikroçiplerle alakalı bir soru. P I C programlama. P I C on altı F sekiz yüz yetmiş yedi A kullanmış arkadaşımız burada. Bu P I C'in sıfırıncı port A'sının sıfırıncı bitindeki butonla port B'nin tüm ledlerini yakmak istiyormuş ve aynı zamanda da port A'nın birinci bitindeki butona e, iki kez basıldığında da bu port B'nin de yanan tüm ledleri söndürmek istemiş. Ben bunu videoya başlamadan önce hazırladım. Şu anda size gösterdiğim gibi. Evet, ledlerimiz port B'ye bağlı. Butonlarımız port A'nın sıfırıncı bitinde ve port A'nın birinci bitinde. Şimdi port A'nın birinci bitindeki butona basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi ledlerimizin tamamı yandı. Daha sonra port A'nın birinci bitindeki butona basıyoruz. Herhangi bir işlem olmadı. İkinci kez bastığımızda tüm ledlerin söndüğünü sizler de görebiliyorsunuz. Tekrar gösterelim. Port A'nın birinci bitindeki, e, sıfırıncı bitindeki butona basıyoruz. Port B'deki tüm ledlerimiz yandı. Port A'nın birinci bitindeki butona tekrar bastığımızda herhangi bir işlem olmuyor ve ikinci kez bastığımızda tüm bu ledler söndüğünü sizler de görebiliyorsunuz. Simülasyonumuzu durdurduk. Kodlarımız işte görmüş olduğunuz gibi burada. Ben tüm kodları açıklamayacağım ama sadece e, bu program için gerekli kodları açıklama ihtiyacı duydum. Şimdi butonları kullanırken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken bir husus var. Butonlarda ark oluşur. Normalde kullanımı çok basittir ama arklar meydana gelir. Bu arklar nedir? Dilerseniz önce e, onlara bakalım. Örneğin bir süre e, bir butona bastığımızda bir süre boyunca bu arklar eğer söndürülmezse, kapatılmazsa mikro denetleyici e, bu arkları algılamaya devam ediyor. Nasıl oluyor mesela bunlar? Butona bastık. Buton bir gönderdi. Ona göre programımız akışına devam ediyor. Bu e, arklar yani ard arda bir basmış gibi, basılı kalmış gibi buton veya da diyelim. Bu şekilde program bunu, mikro denetleyici bunu bu şekilde algılamaya devam ediyor. Ve o yüzden de sorunlar oluşuyor. Peki bunu nasıl giderebiliriz? Veya bu arklar şu anda ben size ne için anlatıyorum? Dilerseniz bu arkların çözümünü anlattıktan sonra da neden buradaki e, bu konuya değindiğimi sizlere açıklık getireyim arkadaşlar. Bu arkların çözümü için iki tane metodumuz var. Bir yazılımsal olarak bu arkları giderebiliriz. İkinci metodumuz ise donanımsal olarak. Ben yazılımsal olarak yaptım. Çünkü elektronik konusunda çok iyi bilgiye sahip değilim. Aramızda çok iyi bilgiye sahip olan arkadaşlarım vardır muhakkak. Onlar e, bu PROTEUS üzerinde yapacakları e, sığaç ve dirençlerden oluşan bir devreyle bu arkı engelleyebilirler. Ama ben bunu kodlarla yaptım. Nasıl yaptım? Bu arkların e, oluşmasını, hani bunlar arklar oluştu ya, bunlar sistemden silininceye kadar ben gecikme tanımladım. Yani butona ikinci kez basıncaya kadar bu arklar sistemden silinecek ve ben de butonu ikinci kez bastığımda benim söylediğim komutu gerçekleştirmiş olacak. Yani eğer ben gecikme kullanmazsamsa butona ikinci kez, üçüncü kez defalarca da bassam bu arklar oluştuğundan programım düzgün çalışmayacaktır. Bu yüzden gecikme kullanarak bu problemi ortadan kaldırıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz şu anda kodlarımıza bakalım. Bu gecikme için iki tane ben sayaç tanımladım. Bu üç tane de olabilir. İhtiyacımıza göre. Şu anda iki tane sayacımız bizim ihtiyacımızı karşılayacak türden. Burada sürpriz bir şey yok bilen arkadaşlar için. Bilmeyenler için şöyle özet olarak anlatayım isterseniz. Port A'nın sıfırıncı bitindeki butonumuza bastığımızda, yani basılmışsa, set edilmişse port B'deki tüm ledlerimizi yakıyoruz. Eğer basılmamışsa tekrar teste devam ediyor. Basılana kadar ta ki bu test sürecek. Testimiz bastık diyelim. Ledlerimiz yandı. Daha sonra port A'nın birinci bitindeki butonu kontrole gidiyor programımız. Burada ne yapıyor? Bu butona basılmamışsa teste devam ediyor. Basılmışsa bir gecikme çağırıyor. Gecikme programımız hemen burada. Gecikme alt programımız geliyor. Gecikme alt programından sonra işleme devam ediyor.
Tekrar port A'nın birinci bitindeki butonu test ediyor. Eğer butona basılmamışsa herhangi bir işlem yapmıyor. Eğer butona basılmışsa port B'deki tüm bitleri sıfırlıyor. Yani tüm ledlerimizi söndürüyor ve tekrar başa teste geri dönüyor programımız. Çok basit. Sadece burada e, işin mantığından gidecek olursak bir gecikme kullanmamız gerekiyor. Bu gecikmeyi kullandığımız zaman herhangi bir sorun yaşamadan programımızı çalıştırıyoruz. Sizlerin de görmüş olduğu gibi programımız burada herhangi bir sorun olmadan çalıştığını görebiliyorsunuz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.